Öne. Dengeli bas. Dengeli. Ters yaptın. Düzelt, dengeli bas.
Hocam alınmaca gücenmece yok ama geri sarmış gibi olmadık mı? Biz zaten dövüşebiliyoruz.
Alınmaca gücenmece yok Asya'cığım ama sizin yaptığınız dövüş falan değildi. Siz sadece içgüdülerinizle savaşıyordunuz.
Ee, sizin yaptığınız bildiğiniz sokak kavgası yahu.
E, o bize yetiyordu hocam.
Sokakta yetebilir ama ringde yetmez. Burada dengeyi öğreneceksiniz. Denge sadece bedenle alakalı bir şey değildir. Tehlikelere karşı bedeninizle birlikte ruhunuzla da mücadele edeceksiniz. Yakında alt dövüşleri var. Ringde denge önemlidir.
Ee, Ardacığım, lütfen benim dengemi bozmayınız. Olur mu?
Daha çok yolumuz var desenize.
Baba Alp oyunları demişken Pençe'ye artık bir şey söylememiz lazım. Yani turnuvaya katılıp katılmayacağımızla ilgili. Sen ne diyorsun?
Ben Haluk Bey'in söylediği kadar iyi niyetli olduğuna inanmıyorum. Ama yarışacak olan sizlersiniz. Dolayısıyla karar sizin.
Selam.
Merhaba.
Ben geldim. Kolay gelsin. Salih kusura bakma bölüyorum ama arkada dükkan sahibi bekliyor, konuşmamız lazım.
Ha, biz kira konuşacaktık. O zaman ben gidiyorum kira konuşmaya. Siz de kararınızı verin.
Fikri Hocam biz de gidelim.
Gidelim. Gidelim Savaş Hocam. Aman bir şeyden eksik kalmayın.
Pazarlık yaparız.
Çocuklarım görüşürüz.
Evet. Benim kararım belli. Sizinkiler ne?